Ya siz ne laftan anlamaz şeylersiniz, bıraksanıza peşime. Hala beni takip ediyorlar ya. Acaba annemler beni görünce ne tepki verecek?
Gitmekle hata yapıyorsun Efekan. Gittiğin gibi beni kapının önüne koydukları gibi seni de kapının önüne koyacaklar.
Saçmalama be, saçmalama. Onlar benim ailem. Beni asla kapının önüne koymazlar. Yeter artık, kapat çeneni. Zaten başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Labubu, seni görmek falan istemiyorum.
Bizi görmek istemiyorsun ama sen de bir labubusun. Farkında değilsin galiba. Bir dönüp aynaya baksan iyi olur.
Aynen öyle oğlum. Sanki yani biz labubuyuz da sen nesin, insan falan mı? Sen de labubusun. Kendini görmüyor musun?
Merak etmeyin. Kendimi en kısa süre içerisinde bu labubu denilen saçma şeyden kurtaracağım. Şu halime bak be. Allah sizi ne yapmasın, beni ne hale getirdiniz. Umarım annemle babam beni eve kabul eder.
Biz aslında iyi niyetliyiz Efekan ama sen bunu anlamıyorsun. Hadi beyler biz gidelim. Biz Efekan'la arkadaş olmak istediğimiz için böyle bir şey yaptık. Ama Efekan bunu anlamayacak kadar salak galiba.
Neyse Efekan, biz parkta olacağız. Eğer gelmek istersen parka gelirsin. Muhtemelen annenle baban seni kabul etmeyeceği için sokakta kalacaksın. O yüzden de parkta seni bekliyor olacağız.
Vallahi şimdi çıldıracağım. Oğlum sizle arkadaşlık yapmak isteyen kim? Neyse ya neyse. Defolun gidin. Şu an tek derdim var. Sadece ailemin beni böyle kabul etmesi. Sadece tek derdim bu şu anda. Canım ailem, herkese merhaba, ben geldim.
Hı, sonunda geldi işte bizimki. Efekan neredesin? Hı, Efekan, senin bu halin ne? Ne oluyor? Olamaz.
Üzgünüm canım ailem. Çok kötü şeyler başıma geldi. İnanamazsınız.
Efekan, her şeyi anlat hemen. Bu halin ne senin?
Lan Efekan nasıl lavaboya dönüştün? Ya çok değişik duruyorsun.
Ay Efekan abi çok korkutucu duruyorsun. Biraz böyle küçük olsan sevimli oyuncak gibi olur ama büyük olunca böyle yaratık gibi duruyorsun. Ya babacığım, sen dün tatilden geldiğimizde labubuyu eve almadın ya. Daha sonra kapının önünde oturup ağlamaya başladı. Ben de yani onun ağlamasıyla ve sesleriyle uykumdan uyandım. Sonra onu takip ettim. Gitti 3 tane labubu oyuncağı aldı. Oyuncakları da normal yaratığa çevirdi. Sonra dayanamadılar. Hepsi birlik olup beni de sarı bir labubuya çevirdiler.
İyi de ne yapacağız şimdi? Sen artık bizim gibi değilsin ki. Sen artık bir labubusun.
Bana bak Efekan, doğru labubunun yanına gidiyorsun. Seni eski haline çeviriyor, buraya daha sonra geliyorsun. Seni bu şekilde eve falan almam. Ben o labubuyu da almadım, seni de almam. Belki de senin kılığına girdi, nereden bileceğim?
Ay evet vallahi böyle şeyleri görüyoruz yani televizyonlarda. İnsanlar Deli gibi kılık değiştiriyor. Belki bize zarar verecek. Nereden bilelim? Ya canım ailem, Allah rızası için delirmeyin. Yani Hüsamettin amcam ya da Aref amcam beni bir şekilde eski halime getirir. Yani sokakta insanların yüzüne bakmaya yüzüm kalmadı. Allah için beni kovmayın, evde durayım. Vallahi vallahi lütfen bakın lütfen.
Efekan çok üzgünüm ama seni evde tutamam. Elif sen de bir şey söyle.
Haklısın canım, haklısın. Efekan üzgünüm anneciğim. Eski haline dönmeden sana bu evde bakamayız ki. Sen artık bir labubusun. Yani artık bir yaratıksın.
Ama ben işin sonucunda yine Efekan'ım. Beni kabul edersiniz diye düşünmüştüm. Yanılmışım. Galiba labubular haklıydı. En iyisi onların yanına gitmek olacak. Şu an çünkü bir tek onlar var. Onların haricinde beni sevebilecek, benimle arkadaşlık kurabilecek kimse yok. Ne bir ailem ne de başka biri.
Senin ilacın labubu da babacım. Seni bu hale labubu getirdiyse eski haline de labubu getirecek. Ben onlarla yüz göz olmak istemiyorum. Ulan bir de beni de labubuya dönüştürürler. Dımdızlak ortada kalırız. En iyisi onların yanına git. Eski haline döndürmeleri için onları zorla.
Tamam tamam, ben anlayacağımı anladım. Daha bir şey anlatmaya gerek yok. Hadi bana müsaade, ben gidiyorum. Evet, işte bütün labubular orada. Hemen onların yanına gideyim. Zaten artık hiç kimsem kalmadı. Merhaba beyler, ben geldim. Labubu Efekan olarak artık aranızdayım.
Ne oldu Efekan? Her şey dediğimiz gibi oldu galiba. Ailen seni kabul etmediğine göre buraya geldin.
Evet, evet. Beni labubuya dönüştürerek yani size bağımlı hale getirdiniz. O yüzden de sizden başka hiç kimsem yok şu anda. Ailem de dedi ki git o labubuya söyle seni acilen eski haline çevirsin dedi.
İyi de bizim öyle yeteneklerimiz yok ki. Var mı beyler? Aranızda öyle bir yeteneği olan var mı?
Hayır, hiçbirimizde öyle bir yetenek yok.
O zaman madem ki ben de labubuyum, artık yavaş yavaş şehirdeki herkesi labubuya dönüştüreceğiz. Yani kısacası şunu demem gerekiyor ki ben de labubu olduğuma göre şehirdeki herkes artık labubu olabilir ve bu şehir labubu şehri olacak. Böylelikle şehrin sahibi de biz olacağız. Nasıl fikir ama beyler, kabul eder misiniz? Ben bu şehirdeki herkesi, her şeyi tanıyorum. Her yeri çok iyi biliyorum. O yüzden de labubuların başı da ben olurum. Böylelikle mis gibi olur oğlum, mis gibi. Hepimiz labubu çetesi olarak şehrin lideri oluruz.
Bilemedim ki. Aslında çok mantıklı. Düşünsenize, şehrin böyle bank köşelerinde değil de.
Şöyle en büyük rezidanslarda ve şehir manzaralı evlerde oturduğumuzu düşünün.
Gerçekten aşırı mantıklı bir plan. Vallahi ben uyarım beyler. Yani labubuyuz diye hiç kimse bize iyi davranmıyor. Böylelikle artık herkes bize bağımlı olur.
O zaman işe en kolay evreden başlamamız lazım. Birinci evre, tüm çocukların labubuya dönüşmesi. Şehrin en güçlü adamı, en korkunç adamı Kerem Komiser. Bunu sakın unutmayın. Öncelikle Kerem Komiser'in çocuklarını labubuya dönüştürürsek Kerem Komiser bize asla zarar veremez. Çünkü bilir ki bize bir şey olursa onun çocukları ölene kadar labubu olarak kalacak.
Çok mantıklı. O zaman bir an önce işe koyulmak lazım. Kerem komiserin bütün çocuklarını labubu yapalım. Daha sonrasında ise yavaş yavaş şehirdeki herkesi.
He, bebek polis sen neden hala yatmadın? Ne arıyorsun burada? İğrenç bir kabus gördüm abi. O yüzden de su içmeye kalktım. Sen neden uyandın ki? Ben de takırtı duyunca evde hırsız var sandım. O yüzden uyandım. Ne rüyası gördün oğlum? Ne oluyor lan, iyi misin?
Evet beyler, işte Kerem Komiser'in evi burası. He, evet camdan görüyoruz. Çocuklar da içeride. Hadi saldırın.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Siz de kimsiniz? Evimizde ne işin? Hı, Efekan sen misin?
Evet benim, görmüyor musun? Labubu çetemle birlikte buraya baskına geldik. Şimdi seni de kardeşin bebek polisi de Labubu'ya çevirmeye geldik.
Olamaz abi, bunlar benim rüyamda gördüklerim. Hayır, sadece Efekan'ı yanlış görmüşüm. Olamaz, yapmayın lütfen.
Biz artık çok büyük bir çete olacağız. Böylelikle şehirdeki herkes de labubuya dönüşecek. Önce sizden başlıyoruz. Hazır mısınız?
İmdat, imdat. Baba yardım et, uyuyor musun? Aa, olamaz.
Beyler, Kerem komiser gelmeden şunları dönüştüreceksek dönüştürelim. Hadi başlayın. Ne oluyor lan, bunlar çocukların sesi. Yetiştim çocuklar, bekleyin.
Olamaz, bu Kerem Komiser'in sesi. He, kaçın.
Yetiştim, kaçamazsınız.
Eyvah, şimdi kafana kısıldık işte. İşimiz bitti beyler, son duanızı edin.
Ne oluyor lan burada, ne oluyor? Efekan, sen labubuya mı dönüştün? Olamaz, olamaz. Sizin planınız neydi? Çabuk her şeyi bana anlatın.
Yok yok, ne planı Kerem Komiser, yanlış anladın. Biz sadece bebek askerle bebek polisle arkadaşlık yapmaya gelmiştik.
Baba yalan söylüyorlar. Az kalsın yetişmeseydin bebek polisle birlikte beni de labubuya dönüştüreceklerdi.
Evet babacım, planları abimle beni labubuya dönüştürmekti. Ama büyük planları ise şehirdeki herkesi labubuya dönüştürmekti. Kendi çaplarında labubu çetesi diye bir şey kurmuşlar.
Bak sen, bunlar kesinlikle Efekan'ın başının altından çıkıyor. Labubu bunları yapacak biri değildi. Ulan Efekan, Labubu'ya dönüştün, bunu bile kendine çevirdin öyle mi? Ne olacaktı? Şehirdeki herkes Labubu'ya dönüşecekti. Efekan şehrin lideri olacaktı falan falan değil mi?
Bu Kerem komiser sandığımızdan da tehlikeli biri çıktı. Beyler, son duamızı edelim. Galiba bizi öldürecek bu adam.
Hayır, hayır tabii ki de. Sizi asla öldürmeyeceğim. Sizi hapse atacağım. Hapislerde çürüyeceksiniz. Süründüreceğim sizi. Görürsünüz siz. Evet, sonunda ait olduğunuz yerdesiniz. Artık hiçbir güç, hiçbir kuvvet sizi buradan kurtaramaz.
Kerem komiser lütfen, yaptık bir hata, affet bizi. Yani bu labubu çetesine uydum. Onlar beni labubuya dönüştürmeseydi bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti.
Ne yani, şimdi suçlu biz mi olduk? Tüm bunlar senin planında Efekan, hatırlatırım. Biz özünde iyiyizdir, kimseye zarar vermeyiz.
Neyse, kavga ederek hiçbir yere varamayız. Kerem komiser, biz gerçekten çok pişmanız. Maalesef ki son pişmanlık fayda etmiyor beyler. O yüzden artık hapishanedesiniz ve hiçbir şekilde buradan çıkma şansınız yok. Yani size kamu davası açılmış. Bundan sonra işiniz bitti çocuklar.
Sen hiçbir şey yapamaz mısın Kerem komiser? Şehirde tanımadığın insan, tanımadığın hakim, savcı yok. Yani ayarla bir şeyler. Çıkart bizi buradan. Yalvarırım, yapamayız biz burada.
Daha fazla yalvarmayın, üzgünüm. Hadi bana müsaade beyler. Artık içeride de size mutluluklar. Kavga etmeyin ama ona göre.
Kerem komiser bunları söylüyorsa buradan kurtuluşumuz yok. Beyler, son duamızı edelim. Galiba ölene kadar hapishanede kalacağız.